Çok yaşa Cumhuriyet Kızları. Yazan Hacı Abdullah Paşa. Besteleyen Zafer Suntekin. İstiklal Marşımızı, o yüce marşımızı göklerde yeniden dalgalandıran şanlı voleybolcu kızlarımıza en derin saygılarımızla.
Can ülkemin aydın çağdaş güzel yüzleri, gözlerinizden okunur atam izleri. Can ülkemin aydın çağdaş güzel yüzleri, gözlerinizden okunur atam izleri. Dünya, dünya hayran oldu sizlere, harika duygular yaşattınız bizlere. Dünya, dünya hayran oldu sizlere, harika duygular yaşattınız bizlere. Güçlüdür benlikleri, bir zerafet güzelliği, evinde anne, maçlarda ceylan, dağılsın karanlıklar, dönecek devran. Yeniden birleştik biz, yeniden şu an. Güçlüdür benlikleri, bir zerafet güzelliği, evinde anne, maçlarda ceylan, dağılsın karanlıklar, dönecek devran. Yeniden birleştik biz, yeniden şu an.
Yaşasın
Cumhuriyet, var olsun vatan, ülkemin varlığına değerler katan. Çok yaşa, çok yaşa, Cumhuriyet kızları, çok yaşa, çok yaşa, ülkemin yıldızları. Çok yaşa, çok yaşa, Cumhuriyet kızları, çok yaşa, çok yaşa, ülkemin yıldızları.
Siz çok yaşayın. Bizleri gururlandıran, çok gururlandıran şerefli kızlar. Siz çok yaşayın.